Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomun konusu herhangi bir kamera ya da objektif bununla ilgili değil. Giriş seviyesi, orta seviye ve profesyonel seviyeye yakın fotoğrafla ilgilenen arkadaşların bir hastalığından bahsetmek istiyorum. Full frame kamera ve full frame daha keskin lensler alma hastalığı. Full frame kamera ve daha iyi lensler alırsam daha iyi fotoğraf çekeceğim anlayışını artık kafamızda bırakalım arkadaşlar. Sensör büyüdükçe size daha iyi fotoğraf çektirmez. Ya da daha keskin lensler size daha iyi fotoğraf çektirmez arkadaşlar. Bakın çok hata yapıyoruz. Çok yanlışlar yapıyoruz ve de paralarımızı çok yanlış yerlere harcıyoruz. Şimdi arkadaşlar diyebilirsiniz ki peki madem daha büyük sensör, daha iyi optikler, daha iyi fotoğraf çektirmiyor. Bizim gördüğümüz mesela gelin damat fotoğrafçıları var. Bunlar neden genelde ağırlık olarak full frame sensörleri tercih ediyorlar? Full frame sensörleri tercih etmelerinin dış mekanda portre çekimini yapan gelin damat fotoğrafçılarından bahsediyorum. Full frame sensörleri tercih etmelerinin genel nedeni daha iyi dinamik aralık sunmasıdır full frame sensörlerin. Dış mekanda gelin damat çeken portre fotoğrafçıları, yani gelin damat fotoğrafçılarının niye daha iyi dinamik aralığı daha yüksek kameraları tercih ediyorlar? Yani bunlar full frame genelde artık o şeyde yıkılıyor arkadaşlar. Onu da not olarak söylemek isterim. Çünkü bu kişiler o aksiyon anında ışığa hükmedemiyorlar arkadaşlar. Mesela aynı bu şu an beni çeken cep telefonu gibi bir gelinin ya da damadın ya da her ikisinin de bir portresini çekeceğim ben. Ben fotoğrafçıyım. Atıyorum 2 metreden mesela 2 metre mesafeden fotoğrafını çekeceğim. Geniş açıyla çekeceğim. Arkada ağaçlar var. Ya da arkada bir deniz var. Ya da çok güzel mimari var. Ama ışık tam saat 9 yönünde Sert olarak oradan vuruyor. Ama fotoğrafçı o arkadaki fonu da almak istiyor. Portresini çektiği kişilerin sağ tarafı karanlık, sol tarafı aydınlık olacak. Bu portre fotoğrafında tabii ki ışık da sertse biraz kötü bir durum. Bunu fotoğrafçının ne yapması lazım? Dinamik aralığı iyi bir kamerayla çekip karanlık yerleri biraz açıp patlak yerleri biraz karartıp kameranın dinamik aralığının verdiği performans ölçüsünde fotoğrafı dengelemeye çalışır. Yani dış mekanda aksiyona ve ışığa hakim olamadığı yerde portre fotoğrafçıları dinamik aralığı yüksek kameraları tercih eder. Dinamik aralığı yüksek kameralarda genelde, tekrar söylüyorum, bu tabu da artık yıkılıyor teknolojiyle. Genelde daha büyük sensörlerde dinamik aralık performansı daha iyidir. Ama benim Fujifilm X-H2 kameram dinamik aralığı 15 stopa yakın. Bakın bu kameranın, yani ben X-H2'yi övmek için falan söylemiyorum. Bu kamera 1,5 çarpanlı bir kamera. Ancak artık teknolojinin gelişmesiyle kameralardaki dinamik aralık da hani full frame sensörde daha iyi dinamik aralık, küçük sensörde daha az dinamik aralık, bu tabu da artık yıkılmaya başladı arkadaşlar. Dinamik aralık konusu bu şekilde. Peki herkes her fotoğrafı ışığı yönetemediği yerde mi çekiyor? Ya da kompozisyonu, kurguyu yönetemediği yerde mi çekiyor? Hayır. Verdiğimiz örnek gelin damat fotoğrafçıları kişiyi ve ışığı yönetemediği için daha iyi dinamik aralıklı kameralar tercih ediyor. Şu an birçok profesyonel fotoğrafçı Fujifilm'in X-H2 modelini ben bir sürü profesyonel fotoğrafçı arkadaşımı kullanan arkadaşımı tanıyorum. Full frame sensörde dinamik aralıktan sonra artı olarak ISO performansından bahsedebiliriz arkadaşlar. ISO performansı evet açık olarak full frame sensörlerde daha yüksek. Mesela APS-C sensörlü bir kamerada ISO örneğin 1600 segmentleri aynı olarak düşünelim kameraları. APS-C sensörlü bir kamerada ISO kullanılabilir seviyede 1600'de ise Full frame sensörde neredeyse 3200 bile kullanılabilir seviyede oluyor. Peki biz hangi durumlarda yüksek ISO'lara ihtiyaç duyuyoruz? Çok karanlık ortamlarda yüksek ISO'ya ihtiyaç duyuyoruz. Peki bizim yaptığımız, şöyle bir düşünelim. Çekimlerde hep çok karanlık ortamlarda mı çekim yapıyoruz? Emin olun video çekimlerinin de fotoğraf çekimlerinin de ISO performansları kamerasının, kullandığı kameranın ne kadar yüksek olursa olsun birçoğu 800'ü bile geçmiyor arkadaşlar. Çok nadiren 1600 kullanıyorlar. Ekstrem durumlar olabilir ama bizim fotoğrafçılık alanımızda hep ekstrem durum mu çekiyoruz? Ha, şunları ayrı tutabiliriz. Mesela az ışıklı ortamlarda vahşi doğa çekimleri. Kısık diyaframlı bir zoom lens, tele zoom lensimiz vardır. Tele lensimiz vardır. Ne bileyim f5.6'ya kadar açılıyordur. O zaman kameramız ISO olarak abanabilir ISO'ya. 1600'e çıkar, 3200'e çıkar, 6400'e çıkar. Full frame sensör için de 6400 ISO neredeyse kullanılamaz seviyededir yani. Kullanılabilir de kurtarması zordur. Ama biz kalan fotoğrafçılar hep karanlık ortamda kuş fotoğrafı mı çekiyoruz? Ya da zifiri karanlıkta, gece kışın sokaklarda şey fotoğrafı mı çekiyoruz? Karanlık videolar mı çekiyoruz? Fantastik videolar, korku filmi videoları mı çekiyoruz? Hayır. Fotoğrafçılığın ve video sektörünün çoğunda ISO 1600'e bile çıkmıyor arkadaşlar. Çoğunda. Bakın tekrar söyleyelim. Ekstrem durumlar olabiliyor ama çoğunda ISO 1600'e 3200'e çıkmıyor. Zaten kamerayı kullanan kişi çıkmasın diye şey yapıyor. Görüntü kalitesi. APS-C sensörlü bir kamerayla full frame sensörlü mesela görüntü kalitesi olarak şöyle bir örnek verebiliriz. Benim X-H2'den önce kullandığım Fujifilm X-H1 24 megapiksellik bir kameraydı. Sonra bir ara A7R4A da aldım. 61 megapiksellik bir kamera. Ucunda prime lens var. Ben açık diyaframlı prime lensler kullanmayı tercih ediyorum. Pek öyle zoom lense işim gereği girmiyorum.
Her iki kamerayla mesela basit olarak böyle söyleyelim. X-H1 ile Sony A7 R4 ile ucunda prime lens takılı olarak iki tane atıyorum portre çektik. Bu portreyi biz ne yapacağız? İki şeyimiz var. Dijital ortamda bakacağız ya da yayınlayacağız ya da baskısını yapacağız. Ben çok sevdiğim bir portreyi baskısını yapacağım mesela. Ne kadar baskı yapabilirim arkadaşlar? En fazla evim mekanım çok büyükse 1'e 1,5 bile yapmazsınız. Genelde 60'a 90, 70'e 100 gibi portre baskısı yapabilirsiniz. Yaparsınız. Böyle baskılarda bu iki kameranın arasındaki farkı göremezsiniz arkadaşlar. Baskı mı yapacaksınız? Bu baskılarda iki kameranın arasındaki farkı göremezsiniz. Böyle bir görme imkanınız yok. Sony A7 R4'ün yüksek piksel ve full frame sensörün baskılarda avantajı ne? Her bir piksel daha büyük olduğu için ve de daha çok yüksek piksele sahip olduğu için çok çok büyük baskılarda bu kameranın arasındaki farkı görebilirsiniz. Yani ne yapıyorsunuzdur? Bir fotoğraf çekmişsinizdir. X-H1 ile, yani X-H1 örnek olarak söylüyorum. Benim kullandığım kamera olduğu için. X-H1 ile bir fotoğraf çekmişsinizdir. Bu fotoğrafı ne bileyim 3 metreye 5 metre basacaksınızdır. O zaman X-H1 bozulur. Sony A7 R4 bozulmaz. Farkı anlatabildim umarım. Ben bütün çektiğim fotoğrafları, reklam fotoğrafçısı değilim ki ben 3 metreye 5 metre fotoğraf çekmeyeceğim ben. Ne yapacağım ben o kadar yüksek pikseli? İkinci hususa gelelim. Çektiğim fotoğrafları dijital ortamlarda bakacağım ya da yayınlayacağım. Nerede bakacağız bu fotoğrafı arkadaşlar? Cep telefonumuz, tabletimiz, ne bileyim şöyle 4.5K çözünürlüklü büyük bir bilgisayarımız. Bu iki kamerayla arasında çektiğiniz fotoğrafları 8K ya da 4K, ne bileyim 200 ekran bir televizyonda bakmıyorsanız bunların arasındaki farkı göremezsiniz. Yani dijital olarak bakacağım fotoğraflara diyorsanız cep telefonu, tablet ya da bilgisayarımızdan bakacağız. Zaten bunların arasındaki farkı göremezsiniz. Farkı görmeniz için şöyle yapmanız lazım. Ekrandan %300, %400 fotoğrafı büyütmemiz lazım. O zaman farkı görürüz. Ama hangimiz bakıyor arkadaşlar? Hangimiz bilgisayarda herhangi bir çektiğimiz fotoğrafı %400, %300, %200, %500 croplayıp bütün her tarafına bakıyor? İnsan beyni öyle çalışmaz. İnsan beyni şöyle çalışır. Fotoğrafta ışığın güzelliğine bakar, kompozisyonun güzelliğine bakar, kurgunun güzelliğine bakar, fotoğrafın albenisine bakar. İnsan beyni böyle çalışır. Piksel yüksek diye bu fotoğraf harikaymış gibi bir sonuca ulaşılmaz arkadaşlar. Mesela bugün başıma gelen bir olaydan bahsedeyim. Sony'nin eski DSLR kamerasını kullanan bir hanımefendi X-T1 ve 18-55 almak istedi. Ben fotoğraf çekmeyi seviyorum. Bununla daha iyi fotoğraf çekebilir miyim diye bir soru sordu. Şöyle daha iyi çekersiniz. Sizin eski Sony kullandığınız DSLR kameradan bunların netleme performansı daha iyidir. Bir de ISO performansı biraz daha iyidir. Bir de dinamik aralığı biraz daha iyidir. Ama bu kamera size eski Sony DSLR kameranızdan daha iyi fotoğraf çektirmez. Eğer siz daha iyi fotoğraf çekmek istiyorsanız ışığa, kompozisyona ve kurguya ağırlık verin. Fotoğrafta önemli olan bunlardır. En önemli şey ışıktır arkadaşlar. Hiç kimse bir kameranın milyon pikseli daha yüksek diye o fotoğrafı beğenmez. Fotoğrafı güzel gösteren şey ışık, kompozisyon, kurgu, bunun gibi duygulardır arkadaşlar. Bunlar fotoğrafa duygu katar. Fotoğrafın albenisini, kıymetini arttırır. Fotoğrafta önemli olan budur. APS-C sensörlü bir kameradan full frame kameraya geçtiğiniz zaman daha mutlu olmayacaksınız arkadaşlar. Emin olun bundan.
Ekipman satın alma hastalığını, düşüncesini bırakalım. Bakın ben kamera, ekipman satışı yapıyorum ama satışı yapan kişi olarak söylüyorum ben bunu. Yapay ya da doğal ışığa yönelelim. Kurguya yönelelim ve kompozisyona yönelelim. Fotoğrafta bir duygu oluşturalım. Ondan sonra fotoğraflarınız asıl o zaman gelişecek arkadaşlar. Konuyla ilgili söylemek istediklerim bu kadardı. Katkı sağlamak isteyen olursa, düşüncelerini paylaşmak isteyen olursa, benim söylediğim şeyler tabii ki eksik olabilir. Mutlaka daha iyi bilenler olabilir. Düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Ben öğretici değilim arkadaşlar. Ben bildiklerimi aktarıyorum. Ben de öğrenebilirim. Benden daha iyi bilen arkadaşlar da olabilir. Bana belki bir şeyler katabilirler. Konuyla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Ekipman alma hastalığını bırakalım. Daha çok fotoğraf çekelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.